Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Sultan tatlısı tarifi paylaşacağım sizlerle. üç su bardağı şeker, üç buçuk su bardağı su. Bu şerbeti için arkadaşlar iki yüz gram tereyağı, bir su bardağı şeker, yarım çay bardağı sıvı yağ, iki yumurta, bir çay bardağı hindistan cevizi, bir su bardağı irmik, iki yemek kaşığı kakao, kabartma tozu, vanilya, üç su bardağı un. Şerbeti için üç buçuk su bardağı su ve üç su bardağı şekerimizi tenceremizin içerisine alarak karıştırarak kaynamaya bırakıyoruz arkadaşlar. Kaynayan şerbetimizi ocaktan alarak soğumaya bırakıyoruz. Daha sonra iki yüz gram tereyağı içerisine bir su bardağı şekerimizi ilave ediyoruz. Hamurumuzu çırpıyoruz arkadaşlar. Mikserle çırpıyoruz. İlk baştaki aşamaları bu şekilde yapacağız. Daha sonra yarım çay bardağı sıvı yağımızı ilave ediyoruz. Şeker ve tereyağını ekledik. Arkasından yarım çay bardağı sıvı yağımızı da ilave ettik. Mikserle çırpıyoruz arkadaşlar. iki adet yumurtamı da ilave ederek çırpmaya devam ediyorum. Bu işlemleri elinizle de yapabilirsiniz. İsterseniz, dilerseniz o şekilde yapın. Bir su bardağı irmiğimi ilave ettim. Bir çay bardağı hindistan cevizimi de ekleyerek karıştırmaya devam ediyorum. Bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya da ekliyorum arkadaşlar. Daha sonra iki yemek kaşığı kakaomu da ilave ederek çırpma işlemine devam ediyorum. Çok lezzetli bir tarif arkadaşlar. Görünümü de farklı. Misafirlerinize özenle yapabilirsiniz. Daha sonra yavaş yavaş unumu ekliyorum arkadaşlar. üç su bardağı unumuz var. Ama yine de ununu her zaman olduğu gibi azar azar ekleyelim. Unun kalitesinden, markasından değişebiliyor arkadaşlar. Yine de ununuzu azar azar ekleyin. Evet, iyice karıştırıyorum. Elimle yoğuruyorum arkadaşlar. Evet, hamurum oldu. Bakın. Ceviz büyüklüğünde yuvarlıyoruz arkadaşlar. Süte batırarak daha sonra haşhaşa batırıyoruz. Haşhaşın her türlüsü olabilir. Mavi haşhaş kullandım ben. Çekilmiş haşhaş olabilir. Ben mavi haşhaşı daha çok tercih ettiğim için bunu kullandım. Süte batırarak, haşhaşa bulayarak tepsimize diziyoruz. Daha sonra üzerlerini biraz bastıralım yavaşça. Ben üzerlerine ceviz ve fındık dizdim arkadaşlar. Siz eğer başka şey tercih ederseniz badem koyabilirsiniz ya da hiçbir şey koymayıp boş olarak pişirebilirsiniz.
Evet, tek tek hepsine diziyorum. Hem görünüm için hem de lezzeti her zaman cevizin ve fındığın harika oluyor. Dilerseniz dizebilirsiniz. yüz seksen derecelik fırında pişirdim tatlımı. Yarım saat pişti, yarım saatte arkadaşlar. Şimdi soğuyan şerbetimizi sıcak olan tatlımıza gezdiriyoruz. Şerbetini tamamen çekiyor arkadaşlar. Yumuşacık bir tatlı oluyor. Ağzınızda dağılan lezzetiyle harika bir tatlı. Bakın size kıvamını da göstereyim. Yumuşacık oluyor arkadaşlar. Denemek isterseniz tarifi burada arkadaşlar. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Yeni bir paylaşımda buluşmak üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.